Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hocam. MSÜ'ye girecekler izlesin videosuyla karşınızdayım. Çok istemiştiniz ama zaten atacaktım. Hani onu söyleyeyim, zaten atacaktım ama yorumlar beni böyle bir gaza getirdi. Bir an önce attım, onu da söyleyeyim. Şimdi hocam bak, önce genel bir bilgilendirme yapacağım MSÜ ile ilgili. Sonra TYT ile kıyaslayacağımız noktalar olacak. Sonra tamamen MSÜ'ye döneceğiz. Çok önemli taktikler, acayip ilaç bilgiler vereceğim. İnşallah izlediğinize değecek. Şu dakikadan itibaren gerçekten kendinize bir yön çizeceksiniz. Onun garantisini inşallah vereyim. Şimdi 13 Ocak biliyorsunuz. 13 Ocak, 7 Şubat başvuru tarihleri arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Tamam, bu başvuru hocam. Şöyle bir hatırlatmış olduk. Sınav ne zaman hocam? Onu da bir hatırlatalım. O da tabii ki 26 Mart biliyorsunuz arkadaşlar, değil mi? 26 Mart'ta sınavımız var. Aslında çok da zamanımız kalmadı. Fakat aranızda hocam ben sadece MSÜ'ye hazırlanıyorum diyen öğrenci sayısı az. Yani normalde MSÜ'ye girecek adam sonrasında mutlaka TYT'ye giriyor. Doğal olarak TYT'ye çalışıyorsunuz Eylül itibariyle, belki yazın başlayanlar oldu. Aslında zaten MSÜ'ye de çalışmış oluyorsunuz değil mi? MSÜ konuları aynı biliyorsunuz. Doğal olarak ona da hazırlanıyorsunuz. Yani sıfırdan başlayacağınız bir durum yok aslında. Yine de ben böyle sadece MSÜ'ye hazırlanıyormuşçasına birazdan çok önemli taktikler vereceğim. O zaman başvuruyu ve sınav tarihini hatırlattık. Başlasın mı video? Hadi başlasın hocam. Tam bir TYT provası olacağını unutmayın. Aranızda arkadaşlar eminim binlerce kişi, bakın çok net 3-5 kişi değil, binlerce kişi, hatta on binlerce kişi MSÜ'yü bir TYT provası olarak görüyor. Bu çok doğru, çok güzel, kesinlikle haklı olduğunuz bir alan. Kesinlikle. Ben de TYT'ye girecek olsam %100 MSÜ'ye girerdim hocam. %100 girerdim. Kesinlikle o duyguyu, o heyecanı bir yaşardım, o soruları bir görürdüm. Çünkü çok da farklı değil soruları. Şimdi 2016 yılında Milli Savunma Üniversitesi kuruldu. Yani hocam ardından da sınavlar başladı. Yani MSÜ'nün çok da aman aman bir geçmişi yok arkadaşlar. Hani 20 yıllık 30 yıllık bir sınav değil. Çok geçmişi olmadığı için de sorular hala yapılabilir düzeyde. Çok fazla detaya girmediler arkadaşlar, haberiniz olsun. Onu şöyle özetleyebilirim, dikkat. TYT'den daha kolay arkadaşlar. Bu çok net. Hatta şuraya MSÜ yazayım, tam olsun. MSÜ TYT'den daha kolay. Ama lütfen dikkat. MSÜ kolay demiyorum. MSÜ TYT'den daha kolay. Yani onun da kendi içerisinde gerçekten zorluk seviyesi yüksek soruları ve alanları, noktaları var. Onu söyleyelim. Kendi içinde çok güzel bir sınav, kesinlikle girilmeli. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Ama TYT'den kolay olduğu da açık. Çünkü TYT'nin geçmişi çok daha fazla. Doğal olarak detaylara girilmeye başlandı. Direkt belirtme hal eki soruluyor. Direkt iyelik ekini soruyor. Genel bir sözcükte yapı sorusundan ziyade hani yapısı nedir tabii ki soruyor ama onun çok çok ötesinde artık detaya da girmeye başladı. Doğal olarak MSÜ artık yani net kıyaslama yaptığımız zaman daha kolay olduğunu söyleyebiliriz TYT'den. Bu bakış açısıyla sınava girmenizde büyük fayda var. Sizi rahatlatacaktır. Sonra hocam Türkçe'de arkadaşlar MSÜ'de, Türkçe'de MSÜ'yü konuşuyoruz artık. 30 üstü net gerçekten muhteşem bir net aralığı. Onu söyleyeyim. Çünkü bu net ortalama TYT'de yapacağınız nete benzer olacak. O anlamda MSÜ harika bir referanstır arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar vurgulayayım. Ben şu ana kadar şunu hiç duymadım. Hocam valla MSÜ'de 36 net yapmıştım. Yani TYT'de 28 net yaptım. Nasıl oldu anlamadım. İmkansız. Böyle birini hiç duymadım. Ya bana gelmedi ya bana söylemedi ya da duymadım hocam. Mümkün değil yani. Ya da böyle işte hocam vallahi TYT'de 30 yaptım. Türkçe'de harikaydı, iyiydi ama TYT'de nasıl 22 net yaptım? Mümkün değil arkadaşlar. Böyle aralarında uçurum hiç görmedim ben. Çünkü sınav tamam daha kolay, daha rahat yapılabilir ama tek başına kolay değil, onu söyledim. Sadece TYT ile kıyasladığımız zaman öyle. Yani hocam aslında onda kendi içerisinde bir yapılabilirliği var. 30'un üzerine çıkan vatandaş yaklaşık olarak TYT'de de 30 üstü neti görüyor. Ben şu ana kadar bunun hiç şaştığını görmedim hocam. Tabii ki uç şeyler olabilir. Yani kitlenir öğrenci, bir şey olur, heyecan yapar, stres yapar, çok alakasız netlere gidebilir. Allah göstermesin. Hepimizin başına her şey gelebilir, her şeye hazır olmak lazım. O çok çok ayrı bir dünya tabii. Böyle uç örnekleri söylemiyorum. Ama genel anlamda 30 üstüne çıkan öğrencilerin de TYT'de benzer netleri yakaladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Peki TYT geçtim, onu konuştuk zaten. MSÜ'yü nasıl çalışmalıyım hocam? Tekrar ediyorum. Peki MSÜ'ye nasıl çalışmalıyız? Şimdi başlıyoruz. Bakın dikkat. Ben biliyorsunuz 81 günde Türkçe kampını yakın bir zamanda bitirdim. Tamam. Şimdi hocam sınava 81 gün boyunca çalışacak mı? Hayır. 81 günde Türkçe kampında ben şunu yaptım. Mesela sözcükte yapı 1, sözcükte yapı 2 videosunu attım bir gün içerisinde. Ertesi gün uygulamasını attım. Sonraki gün bir uygulama daha attım mesela. Sonraki gün soru çözümü attım. Yani 4 güne yaydım mesela sözcükte yapıyı 4-5 güne. Siz MSÜ hazırlananlar, dikkat, yüklenenler, şu dakika itibariyle bugün başlayacağım diyenler bunu mesela bir gün içerisinde çok rahat yapabilirler. Hepsini toplasanız zaten 50-60 dakikalık video yapmaz. Doğal olarak içiniz çok rahat olsun, video süreleri size çok uygun. Mesela 81 günü çok rahat böyle hani 25-30 güne, bir aya çok sıkıştırıp çok güzel harika bir şekilde bitirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani sözcüklü yapıyı <coughs> bir günde şöyle bir tekrar edersiniz. Ses bilgisini ikinci günde mesela çok rahat tekrar edersiniz. Bazı konuları bir güne sığdırabilirsiniz arkadaşlar. O anlamda 81 günü şöyle bir ayda sağlam bir programla halledebilirsiniz. Yani 81'i de böyle 1, 2, 3, 5 diye götürmek zorunda değilsiniz en azından MSÜ'ye hazırlananlar. Bu cebinizde kalsın. Bir kere MSÜ'cüler 100 örnek kamplarını kesinlikle izlemeliler. Hocam kampları derken kaç tane yaptınız? Ya şimdi devam ettiğim var zaten, daha dün attığım, yarın inşallah atacağım. 100 örnek kampım var biliyorsunuz güncel. Ondan önce 3-4 sene daha yaptım ben bunu. Doğal olarak 300-400 örneklik bir kamp var önünüzde. 100 örnek kamplarını MSÜ'den önce kesinlikle bitirmelisiniz. Yani şimdi hemen başlamalısınız geçen senelerden çünkü anca bitecek. Onlarca video var. Bir de 100 örnek kamplarının videoları biliyorsunuz 30-35 dakika civarı. O anlamda kesinlikle hemen başlamalısınız. Tüm bunların ötesinde bol bol paragraf çözmelisiniz MSÜ için. Birazdan daha kilit bilgiler vereceğim. İçiniz rahat olsun. Şimdi genel bir bilgilendirme yapıyorum. Daha video başlamadı.
Bol bol paragraf çözmenizde fayda var. Birazdan soru sayılarını vesairelerini de konuşacağım ama yine de şimdilik bir 20-30 soru aralığında çözmenizde büyük fayda var. Yaklaşık 3-4 aylık bir süreci hesap ettiğimiz zaman inanılmaz, yani acayip bir soru sayısı yapıyor. En az 3-4 kitaba bedel. Doğal olarak sadece 20-30 soru çözseniz bile ufak ufak acayip çok soru çözmüş olacaksınız. Bu gelişim çok önemli. Paragrafı bırakmak yok. Ve daha da önemlisi geçen senelerde attığım nokta atış videoları mutlaka izleyin arkadaşlar. Tamam. Tabii ki eksiğinize göre çok zayıfım hocam ben diyorsanız 81 günde Türkçe kampının ardından sıfırdan Türkçe kampı izlenebilir. Yani kanalımdaki video sıralamalarını bu şekilde takip etmeniz MSÜ'yü hazırlamanızda gerçekten büyük kolaylık sağlayacak. Peki hocam, MSÜ tahmini gelmeyecek mi? Gelecek tabii ki. Biliyorsunuz ben artık tahminlerimi böyle aylar öncesinden yapmıyorum. Sorular üzerinde <laughs> bir şey olmasın. Aylar üzerinde yapmıyorum arkadaşlar. Aylar öncesinde. Son bir hafta kala falan yapıyorum artık tahminleri. Son 5-6 gün kala netleşsin sorular. Her şey bir netleşsin. Rahat rahat söyleyelim, konuşalım diye. O yüzden son birkaç gün kala ben yine MSÜ tahmini yapacağım. Siz zaten hazırlanmış olacaksınız. Ben sadece şuna dikkat diyeceğim. O 5-6 günde onu da halledip bomba gibi gireceksiniz inşallah. Yine soruları satır satır konuşacağız. Şıklarına kadar. İçiniz rahat olsun. Ama yine de şimdiden ufak ufak bazı kıvılcımları şöyle bir göstermek lazım hocam. Bakın hangi konular kilit? Normalde bakın sözcük türleri içerisindedir eylemsi. Ama ben onu ayrı bir başlık gibi adeta yazdım, ayrı bir konu olarak. Kilit konulardan bir tanesidir. Yani kilidi eylemsiyle açmalısınız. Kesinlikle yemiyoruz, içmiyoruz. Eylemsiyi çok iyi hallediyoruz arkadaşlar. Yarın zaten hemen müjdesini verelim. 100 örnek eylemsi 100 örnek videosu yarın gelecek. Ona da yüklenmenizde fayda var. Bir kere eylemsiyi kesinlikle cebinize koyun. Yazımdan ortalama birer ikişer soru, noktalamadan birer ikişer soru geldiğini düşündüğümüzde sadece şurası yaklaşık 5-6 soruluk dil bilgisi kısmıdır. Zaten 7-8 tane, duruma göre 9-10 olabilir ama 7-8 tane dil bilgisi sorusu geliyor. En büyük kısım şurası. Burayı hallederseniz baya baya MSÜ'yü halletmiş olacaksınız. Bunlar içerisinde yazım kuralları her sınavda her sene olduğu gibi tehlikeli bir konudur. Çünkü 700 bin küsür Türkçe'de sözcük vardır. Onlarca sözcüğün yazılımını bilmemiz mümkün değildir. Ama kurallara ve bu kuralların istisnalarına hakim olursanız sınavda da soru kaçırmanız mümkün değildir, değil mi? Bakış açısı önemli. Onun dışında sözcük türleri neyi kastediyorsunuz hocam? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, eylem aslında ama özellikle isim, sıfat, zamir. Hatta biraz daha daraltayım sizler için. Sıfat ve zamir ikilisine bakarsanız yine 100 örnek şeyinden, videosundan da halledebilirsiniz. Olayı mutlaka bitirmelisiniz. Sözcük türlerinde sıfat ve zamiri cebe koyarsanız çok ciddi yol alırsınız. Bu sene tek başına bir zamir sorusu gelebilir arkadaşlar. Hazır olmanızda fayda var. İşte kilit konular bunlar Türkçe noktasında arkadaşlar. Bunları lütfen halledin. Şimdiden bunlar odaklı başlayın. Videoları bunlar öncelikle izleyin. Tamam, bunları mutlaka oturtun. Ben MSÜ'de inşallah çok iyi netler yapabileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi çok büyük bir kısım TYT provası amaçlı giriyor. Onun dışında askeri anlamda geleceğini yönlendirmek isteyen, hedeflerini Milli Savunma Üniversitesi üzerine kuran arkadaşlarımız var. Onlar da mutlaka arkadaşlar ne yapacaklar? Bu söylenenlere yüklenecekler. O anlamda içiniz çok rahat olsun. Yani Çok kasılacak bir sınav değil. Kafalar rahat olsun. Ben yine ara ara video atacağım. Geçen senelerde MSÜ kampı yapmıştım böyle 1-2 haftalık. Belki bakarsınız sınava böyle bir hafta kala falan güzel bir MSÜ kampı yaparız. Çok da güzel olur. Faydalı olur. Bakalım inşallah duruma göre, gelen yorumlara göre biz de hareket ederiz hocam. Başka bir kalem varsa onu da koyayım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Var mı başka kalemimiz hocam? Sanki bir tane şurada turuncu var. Onu da koyalım. Hakkını verelim. Süpersin hocam. O zaman <laughs> hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.